Merhabalar arkadaşlar, bugün Revenant Prime ile karşınızdayım. Birazcık bu frame'in yeteneklerinden bahsedelim. Çok kötü bir pasifi var arkadaşlar. Bu arada renk skalasını almak isterseniz onları da şöyle bırakayım. Göğüslük falan olarak bunları kullandım arkadaşlar. Eklenti olarak yani onlar burada. Sayanda kısmına gelecek olursak da yine e, bu evrim geçiren Sayanda'yı sanan her neyse konuşamadım. Sayandana'yı kullandık. Şimdi öncelikle Archonlarına girelim arkadaşlar. Yeteneklerden önce bir on-, onlara bakalım. Ee, iki tane yetenek hızı koydum arkadaşlar. Sebebi karakterin yetenekleri birazcık yavaş atmasından kaynaklı. Ee, üç tane de yetenek gücü Archon'u var arkadaşlar. Bu şekilde ayarladım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylüyorum. Bu yaptığım, e, Revenant bu build'i, e, tutup da işte D P S hali değil ya da Archon hali değil. Sadece level cap'e saatlerce hayatta kalma oynayabilmek üzerine bir Revenant. Ee, şimdi yeteneklerine girelim arkadaşlar. Revenant'ın çok kötü bir pasifi var. İşte kalkanım tükendiğinde yedi buçuk metrede işte, ee, ondan sonra çarpındaki herkese yüz, yüz hasar veriyor. Benim her kalkanım tükendiğinde bunu veriyor. Yani pek de O P bir pasifi yok. Şimdi birinci skilline gelecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi darbe, delme ve kesme hasarı vuran bir yeteneğimiz var. Menzil var, süresi var, etki alanı da var. Şimdi buradaki açıklamayı okuyacak olursak da ne diyor burada? Bir hedefi şevkli bir esire çevirin. Esirler dostlara hedef alır. Hasar vererek esirleştirir. Yani bu şu anlama geliyor. Biz köleleştiriyoruz. Kölelerimiz başka birine vurduğunda onlar da köleleşiyor. Böyle bir yeteneği var. Geldik ikinci skilline. Bu birazcık Rhino'nun skinine benzettim birazcık da hani, e, hani genelde ikiye koyarlar ya tank skill'lerini. Bunu da onun benzeri bir skill var galiba. Sentinel enerjisi ile, e, bir olup hasarı yönlendirin ve sana saldırmaya cüret edenlere saldırılarını geri püskürt. Yani bana mermi geldiğinde mermiyi karşı tarafa geri veriyorum. E, Metin iki oynayanınız illaki vardır. Yansıma skill'i şamanlardaki. E, sersemleyen düşmanlar enerjini harcamadan esir edilir. Yani bu da bizi, bu da, e, ikinci skill ile birinci skill'de de aynı, aynı mantık var. Esirleştiriyoruz. Şimdi geldik üçüncü skill'e. Üçüncü skill'i ben açık alanlarda çok seviyorum. Ee, hani işte örnek veriyorum, ne denir? Tekerleği açtığımızda, Q'ya basıp tekerleğimizi açtığımızda, o menüyü açtığımızda oradan çıkardığımız Archwing'dense Revenant'a direkt enerji basıp böyle havada uç, üçe bas, üç spamlemek daha mantıklı gibi geliyor bana, daha eğlenceli oluyor.
Bunun tek amacı hızımızı artıyor arkadaşlar. O. Şimdi geldik dördüncü skill'in. Normalde dördüncü skill'inde Revenant'ın e, bahçe fişkiyesi gibi böyle kendi eksen, ekseninde döndüğü üç yüz altmış beş derece ve e, etrafa da böyle dediğim gibi bahçe fişkiyesi gibi bir şeyler çıkartıyor. O çıkardığı şeyler de adama değerse adamlar ölüyor. Öyle bir skill'i vardı normalde. Ancak onun yerine Cytnox'ın skill'ini koydum arkadaşlar. Sebebi şu yüzden Cytnox'ın bu skill'inden kaynaklı kalkan alabiliyoruz. Artı bir düşmanların zırhı siliniyor. Ee, savunma azaltma falan veriyor zaten. Bunu da deneyimlemek için arkadaşlar şöyle göstereceğim. Geldim arkadaşlar. Zaten Simulacr'daydım. dörde bastım. Gördüğünüz gibi e, cam barları kırmızıya döndü sarıdan. Bir vurduğumda öldü. Ama bak sarıya vurduğumda iki vuruşta gidiyor. Bunu da göstermiş olayım. Hatta şu köleleştirmeye falan da bakalım. Şimdi bire bastım. Normalde bu köleleşti ama yapay zekaları durdurduğum için ne yazık ki burada gözükmüyor. Köleleştirme, köleleştirdiklerinizde böyle gözüküyor. Bu da normal hasar, işte normal oynayacağımız hali. Şimdi geldik arkadaşlar. Buraları anlattık. Yetenekleri anlattık. Şimdi bu karakter nasıl oynanıyor? O kısımlara gelelim. Şimdi modlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu karakter yakın dövüş silahıyla da oynanıyor. E, rifle'la da oynanıyor. Tabancayla da oynanıyor. Silahınıza göre e, aura modu değişiyor. Ben bu Bonik oynayacağım için e, bunu koydum. Ha, bunun yerine ne konabilirdi? Rifle konabilirdi. Siz bunu, ben bunu da koyabilirim mesela. Tüfeğin verdiği hasarı da yükseltebilirim. Keza da birazcık daha mantıklı olur. Ee, ama dediğim gibi birazcık daha ben e, modlamaya alışıyorum diyorsanız bir önceki modu koyun. Yani bunu koyun. Kalkan veriyor çünkü size. Şimdi gelelim modlamayı anlatmaya. Yere ivmeye karşı dayanıklılık veriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Rolling Guard bizi tank gibi yapıyor. Bunu zaten diğer videolarımda da anlatmıştım. Primed Continuity yetenek süremiz modumuz. Yetenek gücü veriyor. Aynı zamanda da yetenek süresini düşürüyor bu mod. Yani burada birazcık max gücü oynadım modlamada. Ee, yetenek menzilimiz var arkadaşlar bir tane. Ee, dördüncü skill'den dolayı. Dördüncü skill'e bir menzil lazım çünkü. Ee, Augur Sectors modumuz var. Yetenek gücü. Intensity normal kullandım arkadaşlar. Dilerseniz yok ben daha ekstrem hale getireceğim. İşte bunu bununla değiştirebilirsiniz gibi onu da söyleyeyim. Ben ona girmedim yani o topa girmedim. Normal umralsız bir Revenant yapmaya çalıştım. Pahalı olmasın diye. Blind Rage falan fistan. Streamline'da zaten yetenek verimliliği veriyor. Modlama bu.
Şimdi geldik bu Bonico'muza. Ben bu Bonico ile oynuyorum dediğim gibi. Şurada bir tane kırım var arkadaşlar. O da endom yetmediğinden kaynaklı. Ee, halihazırda şu mod bende full değildi. Onu fullledim. O yüzden de pek kalmadım. Böyle bir modlama var arkadaşlar. Ee, Riven'i merak ediyorsanız da elektrik hasar, çoklu atış, eksi delme. Eksi delme neden çekinmedim arkadaşlar? Oyunda delme hasarı pek bir işe yaramıyor. Yaramadığı için de arkadaşlar eksi delmesi gel gelmesi benim işime yaradı. Zaten bu silah e, best Riven'i şu. Çoklu atış ve hasar. E, yanına da elektrik geldi. Bir de eksisi geldi. Bence worth bir Riven oldu. Ee, değerleri de bu şekilde arkadaşlar. Modlamanın. Şimdi geldik yine Epitaph kullanıyor muyum? Tabii ki de kullanıyorum. Bu modlamayı da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Hatta şöyle birazcık yavaş kalayım. Ama bize statü lazım olduğu için arkadaşlar en çok önerdiğim build bu. Glaive var ama oyun içerisinde gameplay videomu da izleyeceksiniz. Hiçbir şekilde Glaive ile oynadığımı görmezsiniz muhtemelen. Şimdi arkadaşlar kedi olarak Panzer Vulpa'yı koydum yine. Panzer Vulpa'nın modlaması bu şekilde. Şimdi e, ağaç olarak da Zener'i kullandık arkadaşlar. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok bu karakterde. Bir tık enerji açlığı yaşıyor çünkü. Şimdi şunu da anlatmak gerekirse arkadaşlar. Bu karakter hasar vuran bir karakter değil. Dayanıklılığıyla kalan bir karakter. Zırh silip e, öyle öldüren bir karakter. Onun da altını çizeyim. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu bölümden sonra gameplay kısmına geçelim. Görüşürüz.
Pull up barbecue, now it's time to leave. Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park.
The body tried to right to me and probably shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass. The body tried to right to me and probably shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass.
Pull up barbecue, now it's time to leave. Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park.
The body tried to right to me and probably shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass. The body tried to right to me and probably shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass.
Gameplay kısmından da görmüşsünüzdür arkadaşlar karakterin ne kadar dayanıklı olduğunu. Ee, video bu kadar olsun arkadaşlar. Daha da istediğiniz farklı bir içerik varsa yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşürüz.